on dokuz on iki iki bin on beş Allah'ın İlmi Birlik Çalışması beş. Zamana vakıf olmak, zikir, zaman ve şükür. Allah'ı zikretmek, onun esma ve sıfatlarını, anlamlarını içselleştirmeden sesli veya sessiz söylemekten ibaret değildir. Zikirde önemli olan hatırlamaktır. Hatırlamak ise bir bilinç halidir. Öyleyse Allah'ı zikretmek, onun varlığının ve uluhiyetinin bilincinde olmaktır. Bu bilinç de Allah'ın rızasını ve ölçülerini gözetmeye gerektirir. İlahi ölçüler hayatımızdaki her alanı düzenlediğine göre hatırlamanın devamlı olması gerekir. Aynı zamanda zikir, Allah Teala'nın yegane ilah olarak kalbe yerleştirilmesi, sürekli orada kalması ve insanın bütün davranışlarına yön vermesi için tasavvufun hem metodu hem de hedefidir. Fakat hedefe bir kere varmak hep orada kalınacağını garanti etmez. Zirvede tutunabilmek için de çaba gerektirir ki bu çabanın adı yaddaştır. Yani ihsan mertebesini, huzur halini muhafazaya çalışmak, gelip geçici olmayan sürekli bir huzur halinde ifade etmektir. Zaman sermayesi ömür müddetimizdir ve her niyet gibi Cenab-ı Hakk'a kulluk etmemiz için verilmiştir. Dolayısıyla zamanı değerlendirmek, ömrün her anını Allah'tan gafil olmadan, kulluk görevlerimizi aksatmadan, zikirle hep huzur halinde yaşamaya çalışmak demektir. Bu çaba içinde bulunan ana teksif edilmelidir. Geçmiş şöyle veya böyle geçip gitmiştir. Gelecek ise henüz elde değildir ve yaşanacağına dair bir de garantimiz yoktur. Şimdiyi kaybetmek için geçmişin muhasebesini ister. Bu muhasebe ya tövbeye ya da şükre sevk eder insanı. Gafletle, günahla geçirilen zamanlar için pişmanlık ve tövbe, huzurla, zikirle, salih amelle geçirilen zamanlar için ise şükür gerektirir. Öyleyse keşkelerle, sonra yaparımlarla bulunan an heba etmemek gerekmektedir. Gün bugün, saat bu saattir. Teşekkürler, sevgiler.